Bazı hikayeler sessiz başlar ama insanın kalbini derinden etkiler. Gelin, sadece bir aşk hikayesi değil, sabrın, fedakarlığın, gururun ve sessiz bir başkaldırının hikayesidir. Bu güçlü hikayeye siz de şahit olun, izlerken kendi duygularınızı keşfedin. Hikayenin tam merkezinde Hançer var. Yoksul bir mahallede büyümüş, hayatın zorluklarıyla çok küçük yaşta yüzleşmiş bir genç kadın. Kardeşi ağır bir hastalığa yakalanınca Hançer çok zor bir kararın eşiğine gelir. Ya gururuyla yaşayıp kardeşini kaderine bırakacak ya da kendi hayatını feda edip onu kurtaracaktır. Sonunda Hançer kardeşini kurtarmak için Develioğlu ailesine gelin olur. Ama bu bir aşk değil, bir zorunluluktur. Soğuk duvarlı bir konakta, katı kuralların ortasında kendini bulur. Ve o konakta Cihan Develioğlu vardır. Zengin, güçlü ama duygularını içine gömmüş bir adam. Çocukluğundan beri ailesinin kurallarıyla büyümüş, gerçek sevgiyi unutmuş biri. Başta Hançer'e sadece bir zorunluluk gibi bakar. Ama zaman geçtikçe Hançer'in gözlerinde bir acıyı, bir iç sesi duyar gibi olur. Ve yavaş yavaş içinde kıpırtılar başlar. Cihan rolünde Cenay Türksever, sadece dış görünüşüyle değil, duygusal derinliğiyle de izleyenleri etkiliyor. Ama asıl güç Mukadder Hanım'dadır. Cihan'ın annesi, sert, otoriter ve geleneklerin dışına çıkmayan bir kadın. Oğluna gelin seçerken sevgiye değil, soyadına bakar. Onun için Hançer sadece fedakar bir genç kız değil, aynı zamanda sınıf farkını temsil eden bir tehdit. Bu karaktere hayat veren Betigül Ceylan, soğuk duruşuyla otoriteyi tam anlamıyla yansıtıyor. Hançer konağa geldiğinde herkes onu küçümser. Sessizliğini zayıflık sanırlar. Ama o sessizlik zamanla bir çığlığa dönüşür. Her küçük düşürülüşte başını dik tutar. Her gözyaşında sessiz bir isyan vardır. Talya Çelebi, Hançer rolüyle öyle gerçekçi oynuyor ki her sahnede izleyenin kalbine dokunuyor. Gelin dizisi sadece bir aşkı değil, aynı zamanda bir aile içindeki güç savaşlarını da anlatıyor. Kim kazanacak? Sevgi mi yoksa gelenekler mi? Hançer sustukça mı güçlü yoksa konuşmaya başladığında mı? Zamanla Hançer ve Cihan arasında bir yakınlık doğar. İki yaralı kalp birbirinin yarasını sarmaya başlar. Ama Mukadder Hanım bu bağdan rahatsız olur. Çünkü onun dünyasında duygulara yer yoktur, sadece kurallar vardır. Dizideki her karakterin ayrı bir